Yavuz Sultan Selim, yanında bulunan şair Vehbi'ye bir olaydan sonra kızar, Vehbi de padişaha küserek saraydan ayrılır ve Van müftüsüne kadar gider. Vehbi, Van müftüsüne, sultana küstüm, görecek gözüm kalmadı, sen beni burada sakla, idare et, diyerek müftünün işlerini görme karşılığında karın tokluğuna yanında çalışır. Yavuz Sultan Selim, nerede Vehbi deyince, firarda derler. Bulunması için emir verir fakat bulamazlar. Yavuz'un veziri devreye girer ve bir teklif sunar.
Efendim bir mısra yazın, ikinci mısranın yeri boş kalsın, yarışma açalım ve bütün şairler bu yarışmaya girsin. En güzel mısrayı kim oraya koyarsa ödüllendirelim. Ben şair Vehbi'yi tanırım. Öküzün boynuzuna da girse dayanamaz. Bir mısra yazıp gönderir. Belki adını gizleyecektir. Siz yakalarsınız, anlarsınız.
Deyince Yavuz Sultan Selim, gelen bu teklifi hemen uygulamaya koyar ve şu mısrayı yazar. Bütün dünya benim olsa gamım gitmez. Nedendir bu? O devirdeki bütün şairler katılır yarışmaya. Vehbi dayanamaz bir mısra yazar ve Van müftüsünün imzasıyla gönderir saraya mektubu. Yavuz Sultan Selim'in bütün dünya benim olsa gamım gitmez. Nedendir bu? Mısrasının altına şair Vehbi, ezelden gam türabıyla yoğrulmuş bir bedendir bu, cevabını yazmıştır. Yani Yavuz Sultan Selim diyor ki, cihan padişahı olduk, hala gamdan kurtulamadık niye? Vehbi ise, burası gam yurdu da ondan, hakiki saadet ancak cennettedir, demektedir. Yüzlerce aday içinden Vehbi'nin bu mısrası seçilir. Yavuz Sultan Selim durur ve kim gönderdi bu mısrayı deyince, efendim Van müftüsü derler. Yavuz tebessüm ederek der ki, Van müftüsüne ferman gönderin, sizin mısranız kazandı. Hediyeniz yolda, siz de yanınızdakini gönderin. Yani o mısranın size ait olmadığı belli. Şair Vehbi'yi bana gönderin der.